Rüyada saklanmak görmek ne anlama gelir? Rüyada uykusunda bilmediği bir sebeple saklandığını gören kimse, tövbe etmeye, korktuğu şeylerden emin olmaya, korkulardan kurtulmaya, güvende olmaya işaret eder. Rüyayı gören kişi cesaretli olur ve başarılı olur. Kişinin rüyasında birinden korkup saklandığını görmesi, günahlarını terk edip Allah'ın emirlerini yerine getirmeye, korktuğu şeylerden güvende olmaya, rüyada saklanmak normal hayatta kendini güvende hissedeceğine işarettir. Aynı zamanda rüyada saklanan kimse kendini daha güvende, huzur içerisinde, sağlıklı bir şekilde olmasına delalet eder. Rüyada herhangi bir korku ve ürperti duymaksızın saklanmak, gizli duygularınızın olduğuna işarettir. Rüyada bir kimseden veya bir hayvandan saklanmak, rüya gören kişinin güven içerisinde olmasına, huzur bulmasına işaret eder. Rüyada savaştan korkarak asker olarak saklandığını görmek büyük günah işlemeye işaret eder. Ayrıca toplum tarafından da dışlanmaya delalet eder. Rüyada düşmandan saklanması çekindiği bir kimseden güvende olmaya da delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.